Arkadaşlar, efsane videomuz var. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da yeni gelecek mistik mağazayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, isterseniz şöyle hemen bir geçelim. Yani gelme ihtimali var çünkü e, zaten diğer ay mistik mağaza sanırsam gelmemişti diğer ay. Yani bu, bu ay büyük ihtimal gelir yani. Gördüğünüz gibi şöyle dokuz elma çıkma şansı var. Hemen şöyle ücretsiz bir çevirelim. Evet şöyle, oha, dokuz elmas geldi arkadaşlar ve yani dokuz elmasımız olsaydı bir şey alırdık. Yani sıfır elmasımız olduğundan bir şey alamıyoruz. Evet neyse şimdi şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle içindeki şeyleri göstereyim. Gördüğünüz gibi dokuz elma çıktı bize. Şöyle bir kostümümüz var. Kostümümüz baya güzel yani alınabilir. Bize de böyle bir şey mistik gelirse yani alınabilir. Şöyle gördüğünüz gibi üst güzel. Şöyle gördüğünüz gibi şeyimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi Ditara benzer bir e, zobamız var. Hatta Ditar yani. Evet şöyle fazla göstermeye gerek yok. Buzumuz var. Şöyle gördüğünüz gibi. Buz da güzel bu arada. Kullanılabilir yani. Yani mistik gelirse alınabilir yani, böyle bir mağaza gelirse. Evet şöyle gördüğünüz gibi diğer tarafa geçelim. Evet diğer tarafta da aynı bir kostüm var. Şöyle hemen şöyle gördüğünüz şöyle bir kostümümüz var. Yani şöyle kız kostümümüz var. Kız kostümü de güzel. Şöyle bir çantamız var. Şöyle yine bir kız kostümümüz var. Ve şöyle toplam tüm ödülleri gösterirsek. Evet arkadaşlar, alkış ifademiz falan var. Yani ifade fazla koymamışlar da silah kutular falan, kıyafetler çok var, fişler falan. Şöyle gördüğünüz gibi bir daha erkek kostümümüz var. Hemen şöyle bir girsin. Evet şöyle gördüğünüz gibi şöyle bir daha erkek kostümümüz var. Bu da güzel. Ve bir daha şöyle kız kostümümüz var ve yükseltilebilen silah kutuları var. Yani bence güzel, maske falan da var gördüğünüz gibi. Evet şöyle arkadaşlar mistik mağazayı gösterdim ve başka etkinlikleri göstereyim. Bu da ücretsiz verilen etkinlikler. Şöyle gördüğünüz gibi U M P veriyor ücretsiz. Şöyle arkadaşlar görev yaparak jeton topluyoruz. Ve değişim yerinde de şöyle bir kostüm var. Gördüğüm ücretsiz bir şekilde şu paketi de alabiliyoruz. Şöyle gördüğünüz üstü de böyle, bu serverda da böyle ücretsiz kostümler alınabiliyor. Şöyle gördüğünüz gibi üst var. Şöyle bir giriş yap görevi sanırsam. Burada da şöyle bir üst veriyor. Değişik bir üst yani gördüğünüz gibi. Evet U M P'ler var ve çanta var. Çanta bayağı iyiymiş bu arada. Kullanılabilir ve ücretsiz veriliyor. Bize de bunlar gelir yani arkadaşlar. Bu çanta falan gelir ama ücretsiz verilir mi orasını bilmiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi etkinlik var. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar tırpan var. Tırpan zaten biliyorsunuz bu var. Şöyle yine jetonlar var. O da kartımız var ve arkadaşlar bu kutudan ne çıktığını bilmiyorum da. Şöyle gördüğünüz gibi burada da değişim yerleri var.
Yani değişim yerlerinden de işte e, şu jetondan olursa, kırmızı jetondan e, işte şuradan bir şalbon alabiliyoruz mesela arkadaşlar. Onlar da yani elmaslı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Kanunsuz'un bile şalbonunu koymuşlar buraya. Evet, şöyle gördüğünüz gibi başka da buralarda bir şey yok yani. Sanslı otomata geçersek hemen şöyle hızlıca bir Sanslı'ya geçelim. Gördüğünüz gibi böyle bir kostüm giymiş zaten. E, bu bize geldi sanırsam. Bu geldi mi bilmiyorum ama ifade koymuşlar ve tırpan geldi diye biliyorum. Bu tırpan geldi aynen. Evet, zaten bu tişörtü göstermiştim. Başka da gördüğünüz bir şey yok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olup video like atarsanız çok mutlu edersiniz. Hoşçakalın. Bay bay.